Sonunda gidebiliyorum abi. Bu da bir şeydir. Hop, ben buradan yavaştan döneyim. Şöyle döneyim. Kemerimi takayım. Yavaştan yola koyulalım abi. Trafikte mutlaka sizler de kemerinizi takın. Bir şey olmaz diye düşünmeyin. Trafikte her an her şey olabiliyor abi. Ve mümkünse abi telefonla ilgilenmeyin ya. Kaç tane öyle trafikte telefona bakan insan görüyorum ve kaç tane bu şekilde bu yüzden kaza yapan insanlara da denk geldim. Haftada 5 gün trafikte olduğum için genellikle bu tarz şeylere insan maruz kalıyor. O yüzden kaza psikolojisi çok kötü bir şeydir. Telefona bakmayın, 10 dakika sonra bakın, 20 dakika sonra bakın abi. Ya çok acilse çekin bir sağa durun müsait bir yerde. O şekilde telefonunuzla ilgilenin. Ay ay, yavaştan karşıya geçelim abi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Umarım canınızı sıkan bir şey yoktur. Canınızı sıkan şeyler varsa da fazla kafaya takmayın abi. Gerçekten bu dünyanın derdi tasası bitmez. Hiçbir dert de sonsuza dek sürmez. O yüzden sizi üzen, sizi yıpratan şeyler varsa çok fazla kafaya takmayın. Ben Ataşehir tarafındayım. Şimdi karşıya geçeceğim buradan Avrupa'ya. Az önce bir müşterideydim. O da maalesef İstanbul'da yalnız olmanın zorluklarından birazcık bahsetti. İşte kendi bir tane çocuğu var. Eşiyle ayrılmış. Hem iş hem o çocuğun işte şeyi okulu vesaire falan. Yani bunların dengesini kurmakta çok zorlanıyorum dedi. Çünkü çocuğu okula götürsem işe geç kalıyorum. İşte ne bileyim işe gelsem çocuğu okula götüremiyorum. Mecburen çocukla beraber işe geliyorum. Buradan servise veriyorum. İşte eski eşinin yaratmış olduğu sorunlar, onun psikolojisi. Ay çocuk hasta oluyor, bir yere bırakamıyorsun vesaire falan dedi. Yani hakikaten yalnızlık zor abi ya. İnsan insana lazım oluyor. Gerçekten lazım oluyor yani. Çevremizde eşimizin, dostumuzun olması önemli ama gerçekten günlük hayatta bu ciddi bir problem haline geldi. Benim de geçenlerde eşim dedi ki işte bana, senin dedi hiç niye arkadaşın yok dedi. İşte dedi ara sıra dedi çıkıp dedi en azından birileriyle oturursun, bir kahve içersin, niye hiç arkadaşın yok vesaire falan gibi böyle birazcık hani küçümser gibi de bir yaklaşımı vardı diye hissettim ama tam olarak emin değilim, onu da çok şey yapmayayım şimdi. Gerçi videolarımı da izlemiyor benim ama neyse, belki sonra izler. Yine de çok şey yapmayalım. Haksızlık yapmayalım. Aynı zamanda işte ben evlilik terapistine gittiğim zamanda da işte oradaki o adam da Yani bana hiç arkadaşımın olup olmadığını sordu. Ben de yani arkadaşım yok dedim. Yani arkadaşım yok. Kimseyle görüşmüyorum pek dedim. O da bana işte birazcık sanki ilişkinizde yaşadığın sorunların, problemlerin kaynağı birazcık sensin işte bak arkadaşın da yok. Demek ki sen insan ilişkilerinde çok başarılı değil misin gibi falan böyle buralara birazcık konuyu getirmeye çalıştı gibi hissettim. Birazcık rahatsız oldum açıkçası. Ama o dönemde tabii yani benim hem içerisinde bulunduğum durumdan dolayı da arkadaşım yoktu. Kimseyle görüşmek, konuşmak, sohbet etmek istemiyordum. Hem de yani ben sonuçta başka bir şehirden İstanbul'a gelmişim yani. Benim doğup büyüdüğüm çevre burası değil. Arkadaş ortamım burada sonradan oluşması pek mümkün olmadı. Çünkü bir de belli bir yaşa geldikten sonra insanların başka insanlarla işte arkadaş olması falan birazcık zorlaşıyor yani. O küçükken o çocukların kaynaştığı gibi sen işte hemen gidip birisine merhaba arkadaş olalım mı, adın ne vesaire falan diyemediğin için tabii büyüdüğünde birazcık bu işler zorlaşıyor. Tabii ki senin işte ne bileyim büyüdüğün bir çevre olmayınca, başka bir şehirde yaşayınca bunlar ekstra ekstra zorlanabiliyor yani. Az önce benim müşterimin çektiği sıkıntı da buna benzer bir sıkıntı. Neyse yani işte eşim öyle deyince ben de yani düşündüm abi gerçekten hani herkesin çok mu arkadaşı var da sanki benim arkadaşım yok diye. Baktığın zaman abi herkes yalnızlıktan şikayet ediyor ya zaten. Hani gerçekten herkesin çok fazla mı arkadaşı var bilmiyorum, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz ama hani herkes şöyle mi yani? Sen evdesin, canın sıkılıyor ama herkes dışarıda işte eşi var, dostu var, arkadaşı var, kakara kikiri sürekli olarak mutlu ama sen yalnızsın, kimse seni sevmiyor. Kimse seni istemiyor modunda mısın bilmiyorum ama bu moddaysan bu çok iyi bir mod değil. Bu tehlikeli bir mod. Aynı zamanda tehlikeli bir düşünce yapısı. Hani ben böyle düşünmüyorum abi. Baktığım zaman yani herkesin günün sonunda kendi içinde bir duymuş olduğu bir yalnızlığı olduğunu düşünüyorum. Ama ondan ziyade abi arkadaş kavramı nedir yani? Arkadaş kavramına da birazcık bakmak lazım. Yani birileriyle tanış olup sohbet etme durumu arkadaşlıksa benim böyle çok arkadaşım var. Ama gerçekten başımı aradığımda bana yardımcı olacak, bana destek olacak, ne bileyim işte her türlü sıkıntımda benim yanımda olacak birisi var mı benim hayatımda? Yok. Yani maalesef böyle birisi yok. Yani evlenmeden önce mesela benim 5-6 kişilik bir arkadaş grubum vardı. Sürekli olarak işte beraber yer içer, sohbet eder, işte ne bileyim beraber vakit geçirirdik. İşte 17-18 yaşlarımda falan işte birbirimizi gazlardık. Biz hiçbir zaman ayrılmayacağız. İşte ne bileyim biz kardeşten öteyiz. İşte ne bileyim her türlü sıkıntımızda, problemimizde işte biz birbirimizin yardımına koşacağız falan diye. Kedicik ölmüş ya, yazık.
Neyse işte böyle birbirimizi gazlardık falan. İşte bir gün bu arkadaş grubunda ne oldu? İsmi Çağatay olan arkadaş işte onunla ben konuşuyorum saat gece 1 falan. Tabii buna mesajlaşıyoruz bununla. O dönemde WhatsApp var mıydı bilmiyorum ama işte yaklaşık kaç yıl öncesinden bahsediyorum. Bir 13-14 yıl öncesinden. O dönemde konuşuyoruz işte, sohbet ediyoruz falan. İşte bana dedi, ben dedi ailemle dedi tartıştım dedi, canım çok sıkkın dedi, bu evden gideceğim dedi vesaire. Onlarla görüşmek istemiyorum falan dedi. Ben de onu tabii sakinleştirmeye çalışıyorum, diyorum kanka.
Ücretli yol var.
Kanka diyorum yani lütfen diyorum sen böyle söyleme, canını sıkma. Yani onlar sonuçta senin anne baban falan diyorum. Yani onu teselli etmeye çalışıyorum. Tabii o da bir yandan yani hem beni dinliyor ama aynı zamanda işte dertleşiyoruz. Ona yardımcı olmaya çalışıyorum falan. Neyse. Abi bu dedi ki işte dedi benim dedi şeyim bitti dedi. Sigaram bitti dedi. Canım çok sıkkın dedi işte falan. Ben de abi tabii biz arkadaşız ya, kardeşiz ya. Tamam dedim Çağatay merak etme dedim ya kankam, ben dedim gelirim senin yanına. Ben dedim sana destek olurum, beraber otururuz dedim, sohbet ederiz sabaha kadar. Bende sigara var, gelirim ben dedim yanına falan. Neyse abi ben çıktım bunun yanına gideceğim ama yani mesafe o kadar uzak ki yaklaşık 1,5-2 saat boyunca benim yürümem lazım. Oraya bir ulaşım yok. Yürümen için aynı bu yolda olduğu gibi bu şekilde bir yoldan yürümem lazım. Sürekli arabaların geçtiği, çünkü onlar şehir merkezinin dışında oturuyorlar. Kaldırım yok vesaire falan, böyle bir E5 bir yol. Öyle bir şurada şu tarafta yani benim orada yürümem lazım yani. İşte böyle şey gibi. Küçük böyle arabaların yanaşabileceği, bariyerlere yanaşabileceği yarım metre bir metre bir alan var. Güvenli alan. Benim orada yürümem lazım. Yani bir sağda solda bir yürüme yolu vesaire falan hiç yok. Neyse abi ben yani iyi ki bana bir şey olmadı o dönemde. Yani sonuçta durup birisi dövebilirdi, alkollü bir adam bana çarpabilirdi veya işte ne bileyim bıçaklanabilirdim. Her türlü başıma her türlü kötü şey olurdu yani, gelebilirdi. Ben 1,5-2 saat boyunca abi bunun evine yürüdüm, tamam mı? Yürüdükten sonra işte yolda da konuşuyoruz falan, kanka geliyorum az kaldı falan filan. Neyse abi bu çocuk, oraya vardım ben bunların evine, işte içeriye girdim. Apartmanın olduğu bölgeye, siteye. Abi bunu şey yapıyorum yani, şimdi arıyorum bunu açmıyor. Mesaj atıyorum yok. Arıyorum açmıyor. Ya zile bassam mı basmasam mı, zile bassam tekrar çocuğa annesi babası bağıracak vesaire falan. Yani istiyorum ki aşağıya gelsin, onların binasının önünde bir böyle bank gibi bir şey vardı. Orada oturma yeri var. Orada oturacağız biz sabaha kadar, sohbet edeceğiz. Ben onu teselli edeceğim falan. Sözde yani kardeşliğimi, arkadaşlığımı göstermiş olacağım ona. Neyse abi işte biz bununla gittim oraya vardım, arıyorum açmıyor, mesaj atıyorum açmıyor falan. En sonunda yani ben kıçıma baka baka geri döndüm abi o 2 saatlik yolu. <laughs> Eve kadar döndüm. Hala iyi düşünüyorum. Diyorum ki yani çocuk diyorum herhalde umarım kötü bir şey başına gelmedi. Umarım babası elinden telefonu uyanıp almadı vesaire falan. Neyse ertesi gün oldu abi. Ben kıçıma baka baka döndüm eve. Ertesi gün oldu.
Ertesi gün olduktan sonra çok trafik var, ben oradan gitmeyeceğim abi. Gitsem mi gitmesem mi? Gitsem mi gitmesem mi? Ben oradan gitmeyeceğim abi. Ben bu sefer farklı birazcık da yolu uzatırım. Size de burayı göstermiş olurum. Bu başka bir köprü yolu. Direkt köprünün üstüne çıkıyor.
Ücretli yol var.
Siz de burayı görmüş olursunuz. Neyse. Ertesi gün işte Çağatay mesaj attı bana. Kanka dedi böyle böyle uyuyakalmışım ya, kusura bakma falan dedi. Ben de tabii sinirlendim ama neyse ya dedim, yani sorun değil kanka. Problem yok, sen iyiysen gerisi önemli değil dedim. Neyse. Tabii şimdi biz bu olay geçti. Ondan sonra biz tekrar olarak arkadaş grubumuz bir araya geldi falan. Tamam mı? Abi ben bu olaya çok fazla problem etmedim sonuçta. Yani uyuyakalmış. Tamam, hani ben o destek olmaya çalıştım ama kendisi çok şey yapamadı. Uykuya daldı falan. Neyse dedim ya, ben bunu sineye çektim. Sonuçta bir olayda arkadaşlığı bitirecek değilim yani. Neyse bu bunu arkadaş ortamında, işte o bizim 5-6 kişilik arkadaş ortamında bunu anlattı işte. Abi bu çocuk bir dalga geçerek anlatıyor ama bu olayı var ya. Çünkü daha önceden de büyük ihtimalle bunu konuşmuş, gülmüş yani. İşte dedi geldi dedi işte bir saat 1,5 saat ben uyumuşum falan dedi. Güldü böyle diğer arkadaşlar falan da işte. Öyle kardeş dediklerimiz falan. Onlar da gülmeye başlayınca ha dedim ben yani o zaman burada abi başka bir problem var yani. Bunlar benim baktığım gibi bakmıyorlar yani bu arkadaşlık dostluk işine. Ondan sonra ben onlarla görüşmeyi kestim abi. Görüşmeyi bitirdik yani. Görüşmeyi sonlandırınca şey olduk şimdi. Ondan sonra abi yani ben hayatıma işte böyle çok derinlemesine çok böyle bağlanacağım hani bir arkadaş vesaire falan filan olsun diye hiç uğraşmadım abi. Çünkü yani çıkarlar çatıştığı zaman yani o orada arkadaşlık, dostluk var mı? Bir kişi bir kişiyi gerçekten gönülden sevebilir mi? Bağlanabilir mi? Vesaire falan. Hani bilmiyorum, benim için soru işareti. Sizin hayatınızda böyle insanlar varsa ne mutlu size abi. O yüzden yani ben şöyle düşünüyorum abi. Bir kişinin gerçekten arkadaşı kendi ailesidir abi. Tek bir arkadaşı vardır, o da ailesidir. Annesidir, babasıdır, yani kardeşleridir. Gerçekten onlar size destek olur. Ben mesela çok zor zamanlar geçirdiğimde özel hayatımda mesela abi bana destek olan tek kişi benim kardeşlerimdi, benim annemdi. Beni arayıp soran, nasılsın, iyi misin diyen, işte benim kız kardeşlerimdi, ablamdı mesela. Onlar mesela işte benim için birisi Hatay'dan, birisi Ankara'dan çıkıp gelmişlerdi. Oturmuştuk, konuşmuştuk. Ne yapabiliriz diye benim hayatımla ilgili bana tavsiyelerde bulundular. İşte üzülme, destek oluruz, bir şekilde hallolur falan diye abi. Yani onlardı yani bana destek olan. Onun dışında benim tanıdığım, benim bu zamana kadar çevremde olan hiçbir insan yani bana pek destek olmadı maalesef. O yüzden sizin gerçek arkadaşınız abi sizin arkanızı kollayan. Arkadaş zaten arkanı kollayan demek. Sizin arkanızı kollayacak tek kişi ailenizdir. Onun dışında hayatınız boyunca bir iki tane bu şekilde arkadaşınız, dostunuz olursa da inanın sizden mutlusu yoktur yani.
Ne diyebilirim başka abi? Başka da bir şey diyemiyorum. Yani baktığın zaman abi herkesin bu şekilde bu durumda olduğunu düşünüyorum. Yani çevrenizde çok fazla tanıdığınız olabilir ama yani çıkarlarınız çatıştığı zaman gerçekten onlar sizi sevmeye devam edecekler mi? Veya işte ne bileyim bir problem, bir sorun yaşadığınızda gelip sizden özür diliyor mu? O ilişkiyi devam ettirmek istiyor mu? Yoksa hemen sizin ilişkiniz pamuk ipliğine mi bağlı abi? Hemen kopuyor mu yani? Onu bir düşünün bence. Çünkü çoğu ilişkinin, arkadaşlık ilişkisinin ben öyle olduğunu düşünüyorum yani. O yüzden çevrenizde çok fazla arkadaşınız, dostunuz olabilir ama bilmiyorum sizi seven gerçekten size gönülden bağlı kaç kişi var? Bu da sorgulanması gerekiyor yani. Mesela işte ne bileyim en tepede olan insanları düşün. Yani senin arzuladığın hayatı yaşıyor adam. İşte hayatında birçok şeyi elde etmiş. Hem maddi konuda hem ne bileyim işte senin arzuladığın diğer konularda vesaire falan. Ama baktığın zaman onlar da yalnız abi. Çoğu görüyorsun işte bu oyuncular bilmem neler falan. Özellikle işte Amerika'da falan aşırı dozdan intihar ediyorlar. Yalnızlıktan depresyona giriyorlar vesaire falan. Ne diyeyim yani gerçekten hani baktığında o insanların gerçekten arkadaşı çok mu? Yani onların çok tanınıyor olması çok dostu olduğu anlamına mı geliyor? Bence herkesin maalesef böyle bir sorunu, böyle bir sıkıntısı var abi. Kimse yani öyle benim hayatımda işte çok fazla dostum var, çok fazla arkadaşım var vesaire falan filan. Hani bana çok inandırıcı gelmiyor abi. O yüzden sizin tek bir dostunuz ailenizdir. <laughs> Ailenize o yüzden çok değer verin abi. Onlara zaman ayırın. Onlarla birlikte ne bileyim geçirdiğiniz zamanın kıymetini bilin. Değer verin, mutlu etmeye çalışın. Özel günlerde mutlaka arayın abi. Ne bileyim bir hediye alabilirsiniz, bir şeyler yapabilirsiniz. Gerçekten sevdiklerimiz önemli yani. Ailemiz önemli. O yüzden siz de sevdiklerinize önem verin abi. Onları üzmeyin. Eğer bir sorunuz varsa, bir küslük varsa, bir kırgınlık varsa falan yani mutlaka onu çözmeye çalışın. Yani çünkü ya o kırgınlık, o küslük maalesef senin hayatının her döneminde senin yaşamını etkiliyor. Etkilemiyor diye düşünebilirsin ama kendini kandırırsın, etkiliyor abi. Çünkü mesela sabah uyanıyorsun, aklına geliyor, gün içerisinde o kırgınlık aklına gelebiliyor, özel günlerde aklına geliyor ve yani sen onu bir yük gibi taşıyorsun yani. O yüzden hani insanın kendi iyiliği için zaten etrafındaki insanlarla, bilhassa çevresindekilerle sürekli olarak iletişim kurduğu ve özellikle ailesiyle abi barış içerisinde yaşamaya gayret göstermesi lazım. Yani yok işte benim şeyim, onlarla barışmak istemiyorum, işte onlarla ne bileyim beni anlamıyorlar falan diye düşünmemen lazım yani abi. Mutlaka bir fedakarlık yapmak gerekiyor yani.
Herkesin bu konuda elini taşın altına koyması gerekiyor. Özellikle mesela bazen gençlere bakıyorum, işte aileleriyle falan çok ciddi problemleri olabiliyorlar. Yani şunu unutmamak gerekiyor. Hiçbir anne baba çocuğunun kötülüğünü istemez. Bazı anne babalar tabii ki çok bencilce yaklaşıp işte ne bileyim illa çocuğun isteklerini göz ardı edip kendisinin istediği şekilde bir hayat yaşamasını istiyor ama günün sonunda hani o da yine çocuğunun iyiliği için. Hani bir şeyi ailenle konuşurken, sevdiklerinle konuşurken hani mutlaka senin iyiliğini istediğini, senin iyiliğini amaçladığını göz önünde bulunarak, hani bulundurarak sevgiyle konuşmak gerekiyor. Diğer türlü çünkü eğer sen konuştukların çok nasıl desem sevgiyle olmazsa <laughs> maalesef orada bir anlaşmazlık ortaya çıkıyor her zaman. O yüzden sevdiklerinizin kıymetini bilin abi. Değer verin. Çünkü insan büyüyünce şimdi daha da özellikle ondan ayrı kaldığın zaman daha da şey oluyor. Önemini daha da iyi anlıyor. Mesela şimdi ben annem farklı bir yerde yaşıyor. İşte kardeşlerim farklı yerlerde, her biri bir tarafta yaşıyor. Ve biz işte yılda bir kere yani beraber oturup bir şeyler yiyebilmek için hani bekliyoruz. Bir yıl boyunca bekliyoruz ki beraber oturup bir şeyler yiyebilelim. Eskiden mesela bunun çok fazla önemini anlayamıyordun. Tamam mı? Bunun önemini kavrayamıyordun. Ama şimdi yani bir yıl boyunca bekleyeceksin ki oturup bir şeyler yiyebil yani. Halbuki ne kadar önemli değil mi? Yani. O yüzden insanın birçok kişiyle tanış olabilir ama gerçekten arkasını kollayan eşidir, dostudur, ailesidir. Onun dışında herkes kendi çıkarının peşinde abi günün sonunda. Gerek arkadaşlık ilişkilerinde, gerek iş ilişkilerinde, ticari ilişkilerde ve birçok noktada herkes kendi çıkarının peşinde oluyor. Evet dostlar. Şöyle yavaştan ben şu taraftan, arkadan da otobüs geliyor. Ama şimdi ben bunu yapsam, bir dakika abi, dur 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 dur. Ben şuradan şöyle oradan gitsem orası da şeydi. Trafikti. Buradan geliyorum, burası da trafik. Bir türlü kaçamıyorsun ya trafikten. Evet dostlar. İşte durumlar böyle abi. Herkesin kendi içerisinde mücadele ettiği bir problemi, sıkıntısı var. Kimse dertsiz, tasasız değil abi. Hayatın her döneminde mutlaka sıkıntılar, problemler oluyor. O yüzden yani siz de eğer bu tarz şeyler varsa emin olun ki herkeste var. Yani sadece sizde yok. Yavaştan ilerlemek istiyorum ama İlerleyemiyorum. Çünkü adam ön taraftan, normalde iki şerit işte ama adam üçüncü şeridi bile yapmış yani, oradan dahil olmak istiyor. Olsun bakalım, yapacak bir şey yok. Yani oraya kadar gitmiş adam, kafaya koymuş yani, oradan dahil olacak illaki. Ay ay. Umarım video kayıttadır. Kamera kayıttadır. Yani çünkü birkaç defa işte kayıt düğmesine bastığım halde hafıza kartı hatası verdi. Ama şimdi kaydediyor gibi sanırım. Evet, ışığı yanıp sönüyor. Bu arada YouTube'a çok fazla işte bana abone olanlar falan oldu. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Çok teşekkür ediyorum yani. Abone olduğunuz için. Çünkü YouTube birazcık zor bir mecra. Yani sizin desteğiniz olmadan benim tek başıma ilerleyebilmem pek mümkün değil. O yüzden desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü YouTube önermediği sürece maalesef videoların izlenmesi çok fazla mümkün olmuyor. Sen ağzımla kuş da tuttum desen veya işte ne bileyim benim evime uzaylılar da geldi desen abi, öyle bir başlık da atsan, gerçekten de bu olmuş olsa ama YouTube seni önermiyorsa ne yapıyorsun? İzlenemiyorsun. Uyarı verdi. Neyin uyarısı? Neyin yakıt dolumu gerekiyor diyor. Bu beni nereye kadar götürür? Nereye kadar götürür? Şirkete kadar götürür. Evet. Tabii şimdi şey olunca trafikte dur kalk dur kalk dur kalk aşırı derecede yakıt gidiyor abi. Şimdi akşam saati, trafik arttıkça tabii ki bizim oraya varma süremiz de artıyor yani. Normalde bu kadar trafik göstermiyordu benim o yola çıkarken ama bu videoyu uzun yapmayı düşünüyorum. Umarım memnun olursunuz. Umarım beğenirsiniz. Çünkü uzun video atın falan diyorlar. Ben de işte kafasını şişirmeyeyim diyorum milletin ama çok boş saçmalamayayım diyorum. Ama bakalım, bu videoyu uzun tutmaya çalışacağım. Şöyle yavaştan. Burada ne güzel holdingler var ya. Çok güzel holdingler var. Mesela burası neymiş? Çünkü çok güzel bir yer burası. Ay ay abi, nasıl yerler, nasıl yerler ya. Nasıl bir seviye abi, bu kaçıncı seviye diyorlar ya. Gerçekten abi bu kaçıncı seviye yani. Ay ay, nasıl paralar kazanıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz abi? Neyi farklı yapıyorsunuz da bu kadar farklı büyük paralar kazanıyorsunuz? Anlamıyorum gerçekten. Ay ay. Ben abi kornamı çaldım. Bu sağ taraf nereye gidiyormuş ya? Merak ettim. Çok fazla trafik var. Şimdi Avrasya Tüneli'ne gidiyor diyor. Ben buradan soldan köprüye doğru dönüyorum. Evet. Köprüye doğru döndüm. Yavaştan gaza basıyoruz abi. Hop. Hoppa. Bu servis araçları niye bu kadar yan yana gidiyor? Beraber sohbet mi ediyor bunlar? Ne yapıyorlar? Büyük ihtimalle bir şirketten buradan şey yapıyorlardır. Ay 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 ay, yavaştan.
Şöyle bir sağa yanaşalım. Bu yolu bilenler yoruma yazsın bakalım. Genelde pek fazla tercih etmiyorlar. Hep diğer taraftan ilerliyorlar. Karşıda köprünün ayakları göründü. Görünüyor mu bilmiyorum videoda da. Umarım kameranın açısı güzeldir.
Ücretli yol var.
Evet, evet. Nakkaş Kebap. Burası da Koç'un yeri. Bakın şurada. Görünüyor mu bilmiyorum videoda da. Şu sol tarafın Koç'un yeri. Şuradan devam edince abi 15 Temmuz şeye varıyorsun. Şehitler makamına varıyorsun buradan gidince. Yavaştan böyle ilerleyelim abi. Şimdilik yol açık gösteriyor. Ay. Umarım ileride çok fazla trafik yoktur. Çünkü tam köprüye dahil olacağın zaman bazen şey olabiliyor. Aşırı derecede trafik olabiliyor. Bir de çok fazla kaynak oluyor. Mesela adam bir sırada bekliyorsun. İşte adam sağ taraftan geliyor, hemen köprüye girmeye çalışıyor. Hop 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 hop. Aniden durunca ben şu sağa yanaşayım, yanaşmayayım ya, adam geliyor, neyse gelsin. Heh. Geç abicim geç, ben burada bekleyeceğim. Sen geçmek istiyorsan geç. Ah, C4X, bayılıyorum bu arabaya ya. Hakikaten hem görüntüsü hem de yani ne bileyim içine de falan da baktım, çok güzel abi, çok güzel ya. Çok güzel. Bir de bunların 4008'i mi 408'i mi ne var? Tabii Peugeot Citroen zaten benzer. O da çok güzel görüntüsü, duruşu vesaire falan. İşte ne bileyim, paran olacak alacaksın abi bunlardan ya gerçekten. Ay ay, o kadar çok Türkiye'de maalesef araba pahalı ki devletin bir noktada artık ne bileyim ya teşvik vermesi gerekiyor gerçekten. Çünkü insanlar hiçbir şekilde araba sahibi olamıyorlar. En azından ilk defa araba alacak olan gençlere, ilk arabasını alacaklara ne bileyim bir faizsiz kredi mredi bir imkan tanıması lazım yani. Veya işte ne bileyim bu sene aile yılı ilan ettiler. İşte aileleri desteklemek için ne bileyim ilk defa araba alacaklara, işte çocuklara, çocuklu ailelere falan mesela yani faizsiz veya işte düşük faizli bir kredi falan verseler en azından millet o şekilde ilk arabasını alır yani. Ama diğer türlü abi çıkartıp da hangi çalışan yani bugün asgari ücretliyi geçtim zaten, orta düzey bir adam bile çıkartıp 1 milyon 1,5 milyon lira para verecek de sıfır araba alacak yani. Çok zor abi, imkansız. Gördüğünüz gibi köprüye bu şekilde çıkılıyor abi. Bu yolu bir kere daha size çekmek istemiştim. Tabii o zaman ne olmuştu? Kamera kaydetmemişti. Bazen bu hard disk hatası veriyor abi. Bir tane hard disk almam. Hard disk diyorum ya. Bu neydi? Hard disk mi deniyor ona? Hafıza kartı. Ha, hafıza kartı almam gerekiyor. Bir tane adam akıllı kaydeden. Abi sen geçersen ben de şeridime girmek istiyorum. Hop. Evet. Yavaştan yavaştan karşıya doğru geçiyoruz abi.
Ay, bir tane metrobüs mü ne olmuş, yolda mı kaldı gene, ne oldu? Gördüğünüz gibi İstanbul güzel memleket. Güzel memleket ama abi işten güçten fırsatın olacak da gideceksin yani. Özellikle mesela hafta sonları falan abi, iş çıkışları da öyle oluyor. Hafta içi de öyle oluyor da mesela hafta sonları abi metrolar böyle ya böyle. Yani adım atacak yer kalmıyor bazen gerçekten metroda. Geçen bir arkadaş şey dedi. İşte metrobüs o kadar kalabalıktı ki yani çok fazla sıkıştık. O Beylikdüzü tarafından geliyor. Yani ben işte ayağımı kaldırdım, ayağım uyuşmuştu. Tekrar ayağımı koyacak yer bulamadım dedi. Hakikaten ya bazen öyle bir noktaya geliyor ki metrobüsler bile aşırı derecede şey oluyor. Yani hem metrobüs hem metro hem otobüsler. Hani hafta sonu işte ben böyle çıkayım bir yerlere gideyim gezeyim vesaire falan. Yani diyorsun ki abi lanet olsun ya. Keşke diyorsun çıkmasaydım da evimde otursaydım en azından yani bu kadar yorulmazdım. Gezmeye diye gidiyorsun, kafa dağıtmaya daha çok stres oluyorsun bazen. İşte öyle abi. Ne konuştum, ne anlattım hiç bilmiyorum. Umarım kameranın açısı da güzeldir. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben karşıya geçtim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abone olarak destek olursanız minnettar olurum. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun abi. Hiç önemli değil. Kendinize iyi bakın. Yeter ki iyi olun. Fazla kafaya bir şey takmayın abi. Hoşça kalın diyorum. Sağ olun güzel insanlar. Eyvallah.